Atilla kaydıraktan kaymaya gidiyor. Evet. Ada, Atilla. Nereye gidiyorsunuz? Oradan mı kayacaksınız? Ben sizi buradan çekiyordum ama. Hadi gel. Hadi gelin. Ada ve Atilla birlikte kayıyor. Hadi. Hadi. Geliyor. Hoppa. Düşeceksiniz yavaş. Şimdi nereye Atilla? Şimdi hangisine? Şimdi hangisine gideceksin? Şuna binin hadi Ada, şuna binin. Atilla şuna binin hadi. Nereye? Kaydıraktan mı kayacaksın yine Atilla? Hangisine binmek istiyorsun?
Gel.
Ayakkabın mı çıktı?
Gel gel bak. Bak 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 gel. Çık buradan. Çık bas bas ayağını da.
Hadi Atilla bas sen de. Evet. Korktun mu Atilla? Hadi şuna bin Atilla, şuna.
Gel buna binelim Atilla bak. Atilla.
Atilla kaydırağa gidiyor. Atilla. Koş Ada.
Oturma ama.
Atilla.
Birlikte kayalım mı?
Evet Ada, hadi birlikte kayın Atilla'yla. Hoppa. Allah Allah. Atilla şimdi nereye? Şimdi de oradan kay, evet hadi koş. Koş kay. Kuş uçtu. <laughs> Atilla hadi kaydıraktan kay şimdi gel.
Gel. Bak oradan kayalım. Çık buradan. Çık buradan bak.
Ada, Ada nasıl yapıyor? Sen de yapabilecek misin Ada gibi?
Yapamıyor.
Nehir kay kızım. Hoppa. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi su mu içeceksin? Dur tamam. Nehirle birlikte salıncağa bindik. Nehir. Hoppa. Hayır inmek yok. İnmeyeceğiz. <laughs> Çok güzel Nehir.